Karıncaları bilirsiniz. Karıncaların elinde nükleer savaş e, aletleri olsaydı, nükleer silahlar olsaydı dünyanın ömrü sadece beş gündü. Beş günde dünyayı yok ederlerdi. Ama karınca beyni işte sadece savaşa çalışıyor. Allah'tan beynimiz karınca kadar değil. Beynimiz büyüdükçe, evrim geçirdikçe bir arada yaşama, toplumsal bir yaşamın içinde var olma yeteneği gelişir. Bir arada yaşama, toplumda var olma demek müzakere demektir, diyalog demektir, çözüm demektir, sorunları bir arada çözmek demektir. Tabii buraya emanet motorlu savaş uçağı getirenlerden böyle bir çözüm, müzakere aklı beklemek beyhudedir. Bunu da biliyoruz. Peki bu kadar savaşı kim sever? Savaşı faşistler sever. Çünkü savaştan beslenirler, silahtan beslenirler. Ve bugün karşı karşıya olduğumuz şey de budur. Peki ortada bir savaş varsa ekonomik yıkım var mıdır? Vardır. Ama onun dışında tabii ki bir hukuki yıkım da vardır. Zaten burada konuştuğumuz şey de hukukun yıkımıdır. Çünkü savaşı savana, e, savunan faşistler o istisna halini de yaratmak isterler. O istisna hali işte burada bir yasa olarak yeniden karşımıza geliyor. Savaşı savunan faşistler anayasaya saldırırlar, onu yapıyorlar, anayasaya saldırıyorlar. Anayasaya saldırdıklarında aklımıza ne geliyor biliyor musunuz? Oo, çok güzel, getirdiniz. En azından beyninizin, biz o fotoğrafı gördüğümüzde neyi anlıyoruz biliyor musunuz? En azından beyninizin karınca kadar kısmını kullanabiliyorsunuz. İyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey. Ona önce motor üretseydin ona binmek için. Ona, sen onunla gurur duy. Sen onunla gurur duymaya devam et. Ona benzer bir uçak bu meclisi bombaladı. Bunu da unutma. Faşistler savunur ancak onu. Evet, aklımıza ne geliyor? Aklımıza ne geliyor? yirmi yedi Şubat, yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz üç geliyor. Reichstag yangını geliyor. Faşistlerin üçüncü Reich için yaptıkları geliyor. O yüzden de işte burada hukuku savunmaya, faşizme karşı direnmeye devam ediyoruz.
Milletvekilleri, değerli milletvekilleri, lütfen hatibi dinleyelim. Sayın Çilez,
Direneceğiz. Hiç bundan şüpheniz olmasın.
lütfen hatibi dinleyelim.
Evet, müzakere yok. Şu yasada herhangi bir değişiklik adına bir kelimelik bile müzakere yok. Neden yok? Yapamazsınız. Yapamazsınız. Bakın on iki Eylül Anayasası bile size direniyor. on iki Eylül Anayasası bize size direniyor. Dolayısıyla bir dinle ya. Bir dinle ya.
Sayın Çilez, Sayın, Sayın Çilez, Say, Sayın Çilez lütfen hatibi dinleyelim.
Dinle öğren. Dinle öğren sen. Sen dinle öğren önce. Başka nedir bu ya?
Sayın Çilez lütfen.
Bu nedir ya?
Hatibi dinleyelim. Bak söyleyin.
Allah Allah.
Sayın Çilez, hatibin ne konuşacağına biz karışmayız.
Ne söylüyor? Sen bak işine.
Hatibi lütfen saygıyla dinleyelim. Bir cevap gerekirse grup başkan vekili var, verir kendi cevabını.
E getirmesin karşıma sokuyor.
Ama lütfen dinleyin.
O cevap verir sana ne?
Süreyi durdurduk değil mi?
Evet, lütfen bak değerli arkadaşlar, burada burada bizim meclis çalışmalarını sağlıklı bir şekilde yürütmemiz lazım. Eğer böyle tartışmalar, karşılıklı atışmalar olursa sağlıklı çalışma ortamı maalesef kalmıyor. Lütfen kimin sözü varsa söyler, cevap vermesi gereken varsa o da iç tüzüğe göre cevabını verir. Sayın Hatip'i lütfen dinleyelim. Evet, sürenizi durdurdum. Buyurun Sayın Temelli. Evet. Sayın Temel, Sayın Kılıç Koçyiğit. Şimdi, şimdi bak kimse, ben
Biz kendimizi sorgularız. Sen rahat ol, sen rahat ol.
Sayın Kılıç Koçyiğit, ben duymadım onu, tutanakları getirip bakacağım. Ona göre gereken uyarı yaparım ben. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, Sayın Çilez, değerli millet, süreyi tutun. Bak kaç dakika oldu? Şurada Sayın, Sayın Çelik, Sayın Çelik, bırakalım konusunda ne yapayım? Divanı dinleyen yok. Yani böyle böyle şey olur mu? Herkes birbirine bağırırsa burası burası kahvehaneyi de geçer, her yeri geçer. Ama bakın hepimiz milletin seçtiği saygın insanlarız. Bu saygınlığa yakışan bir üslup, bir tutum, bir tavır hepimizde lazım gelmez mi? Zarurettir bu ama herkes buna riayet etmesi lazım. Ama görüyorum ki zaman zaman bu ihlal ediliyor. O yüzden tekrar diyorum ki birbirimizi saygıyla dinleyelim. Sözümüz varsa hatip konuşmasını bitirdikten sonra cevap verilebilir. Ama onun dışında yandan, sağdan, soldan atışmalarla meclisi çalıştıramayız. Sayın Kılıç Koçyiğit, Sayın Kılıç Koçyiğit, Sayın Kılıç Koçyiğit, Sayın Kılıç Koçyiğit, siz grup başkan vekilisiniz lütfen. Evet Sayın Temelli, buyurun.
Evet, peki, teşekkür ederim Sayın Başkan. Hiçbir tehdide pabuç bırakmayacağız. İstediğiniz kadar oradan tehditlerinizi savurun. Sen ettin, ettin. O tutanakta göreceksin sen şimdi. Şimdi bak hala oradan bu tehdit diliyle saldırmaya devam ediyorsun. Bak tahammül et. Ama neden tahammül edemiyorsun? Neden tahammül edemiyorsun? Çünkü bir meclis hukukuna riayet edip burada bir yasama süreci işletmek yerine bu saldırganlıkla aslında işte yaptığınız bu sahne ortaya çıkıyor. Tabii sinirleriniz bozuk. Medcezir gibi gir çık gir çık, artık bir sinir kalmadı. O yüzden de ne Kaçırdınız.
Sayın Temelli,
Ağzınızdan çıkanı da kulağınız duymuyor. Daha çok girip çıkarsınız.
sürenize iki dakika ekliyorum.
Daha çok girip çıkarsınız.
Sayın Temelli, iki dakika ekledim, buyurun.
Ama ama bana mı söylüyorsun?
İki dakika ekledim sürenize, buyurun.
Ha, teşekkür ederim. Gerçi üç dakika çaldılar.
E, durdurdum ben orada.
Ama mesele burada çözüm üretmek mi?
O yüzden adaletli olsun diye iki dakika ekledim.
Tabii sizin böyle bir meseleniz yok. Yasada da bunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun bir hukukla ilgisi yok. Çünkü içinde neye endeksli çıktığını zaten o anayasaya saldırmalarınızdan anlıyoruz. Yasa tümüyle anayasaya aykırı. Zaten dönmüş gelmiş. Şimdi yine dönüp gelecek. Ama ısrarla bunda devam ediyorsunuz. Neden? Çünkü bu yasa neye endeksli biliyor musunuz? Tecrit yasası çünkü bu Öcalan'a endeksli. Öcalan dediğinizde karşınıza ne çıkıyor? Kürt meselesi çıkıyor. Kürt meselesini, Kürt meselesini çözümsüz bıraktığınız için bu yasaları çıkartmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden işte hukuktan kaçıyorsunuz. O yüzden işte faşizmin kucağına düşüyorsunuz. Ama unutmayın, unutmayın. Her faşist iktidar ülkeyi yıkıma götürür, çöküşe götürür, parçalanmaya götürür. Parçalanmış bütün ülkelerin tarihine bakın. Almanya'ya bakın, Yugoslavya'ya bakın. Kim parçalamıştır o ülkeleri biliyor musunuz? Faşistler parçalamıştır. Diyalogtan, müzakereden kaçanlar parçalamıştır. Farklılığı içine sindiremeyenler parçalamıştır. İşte sizin de gittiğiniz yol budur. Bizim de karşınıza çıkıp direndiğimiz mesele budur. İşte o yüzden diyoruz ki burada çözümsüzlüğe dayalı bu yasalar üzerinden bir düzeni yeniden yeniden üretmek yerine gelin bu gidişatı durdurmanın bir yolunu bulalım. Gelin Kürt meselesini demokratik siyaset içinde
Sayın Temelli, lütfen tamamlayın.
çözelim ki işte burası meclis olsun. Meclis olsun ki yasa yapabilsin. Yasa yapsın ki kanunlar önünde işte o zaman bu toplumda bilsin ki orada adalet var. Şimdi kim diyebilir ki adalet var? Kim bu ülkede adaletten bahsedebilir? Bunca adaletsizlikten rahatsız olmadan hala bu adaletsizliği besleyen yasaları buraya getirmek aslında işte göstermiş olduğunuz şiddetin ortaya çıkmasından başka bir şey değildir. Bu sizin doğal refleksiniz halinde. Neden? Şiddetten besleniyorsunuz. Unutmayın, o şiddet sizi bu girdabına çektiği andan itibaren artık kurtulmak mümkün değil. O yüzden de nerede olursanız olun faşizme karşı çıkın. Eğer çıkamıyorsanız bırakın faşizme karşı çıkanların önünde engel olmayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tam bundan otuz yıl önce burada bizim dokunulmazlıklarımız kaldırıldı. Hepiniz, hepimiz döneriz deriz ya, yüce meclisimiz, gazi meclisimiz, ama bir de Darbe yapan bir meclisimiz de var. iki Mart'ta böyle bir darbeyle karşı karşıya kaldık. Sonrası iki bin on altıda Selahattin Demirtaş ve arkadaşları bu parlamentoda yine darbe yapıldı ve dokunulmazlıklarımız kaldırıldı. Onların da bizim de. Bu parlamentonun böyle bir aybı da var. Geçmişten bugüne kadar sürekli bunları yapan bir parlamentoyda milletvekilliği yapıyoruz. İnadına ne yaparsanız yapın. Buradan sesler yükseliyor ya, siz Kürtlerin sırtından inin. Ya biz Kürtler için ölüme gidiyoruz ya. Biraz haddinizi bileceksiniz. Ölüyoruz, zindandayız, sürgündeyiz. Bu mazlum halkın hakkını, hukukunu savunmak için bunları yapıyoruz. Sizse Kürt halkının düşmanlığını yapıyorsunuz. Red, inkar, asimilasyon, dokunulmazlıkları kaldırmak, iradeyi yok saymak, onu da siz yapıyorsunuz. İşte o tarihte Doğan Güreş ve Tansu Çiller çetesi bu parlamentoya talimat verdi, bizim dokunulmazlıklarımız kaldırıldı. Burada bütün partiler ortaklaşmıştı. O dönem S H P, C H P ayrımı vardı. Rahmetle anıyorum, Erdal İnönü ve arkadaşlarının dışında herkes bir konsensüs sağlamıştı. Ellerini kaosa kaldırıyordu. Bir tek İnönü çıkıp bu kürsüde ve arkadaşları yanlış yapıyorsunuz, haksız bir uygulamadır diyordu, diyordu ve C H P'nin bütün vekilleri de şu sıralarda oturuyordu. Başlarında da Deniz Baykal vardı. Onlar da el kaldırıyordu. iki bin on altıda da C H P'nin ne yazık ki böylesi bir hatası, tarihi bir hatası vardı. Anayasaya aykırıdır ama evettir diyen ve işte onun için bu parlamentonun böylesi bir suçu ve günahı vardır. Burada dokunulmazlıklar konuşulurken şu sıralardan hiç unutmam, Coşkun Kırca diye biri vardı. Ona altın çocuk derlerdi medyada. Şuraya çıkmıştı dedesi gibi şunu söylüyordu: Kürtlerin bir tek hakkı vardır, susma hakkı, kölelik yapma hakkı vardı. Bugün de aynı sesler buradan yükseliyor. Vallahi bilin, biz köle möle değiliz. Biz Kürt halkının bu mücadelesini büyütmeye çalışıyoruz. Bakın, bir cezaevi anısı, başta Sayın Türk, rahmetle anıyorum Orhan Doğan, ben, yanı başımızda Selim Sadak, Mahmut Alınak, Sedat Yurttaş, sevgili Hatip Dicle. Bu ulu canlardan bir kare. Yanı başımızda aynı koğuşta değildik. Sevgili Leyla vardı. O da o da yanı başımızdaydı. Biz zindanlardan geliyoruz. Bugün de Selahattinler, Figenler, Gültenler hepsi cezaevinde. otuz yıl önce olan o bize karşı o düşmanca tavır bugün hala bize karşı ve milletvekili arkadaşlarımıza karşı bu düşmanlık devam ediyor. Bundan vazgeçmelisiniz. Bu parlamento çözüm yeri olmalıdır. Bu parlamento sorunları çözmelidir. Ama bu parlamento sorunları çözmek yerine vallahi sürekli sürekli tehdit, şiddet, baskı. Ya siz diyor kimi temsil ediyorsunuz? Ya bizi, biz kimi temsil ettiğimizi biliyoruz. Vallahi sizin bütün bu halklarla olan bağınız midenizden ve cebinizden bir bağınız var. Bizim hiçbirimizin böyle akçeli işlerden ilgimiz yok. Hiçbir gün bir arkadaşımız bunlardan yargılanmadı. Ama burada zaman zaman dokunmazlıklar kaldırıldı. Bizim dışımızdakiler hep akçeli işlerdi. Onun için diyoruz ki sevgili arkadaşlar, sevgili Murathan Mungan diyor ki ey tarih, ey zaman, kimi kimin toprağından sürerken
Sayın Sakık, lütfen tamamlayın.
kabul ediyorsunuz diyor. Biz bu toprakların sahibiyiz. Bize saygılı olun. Biz bu halkın iradesiyiz. Bize saygılı olun. Biz Türkiye'nin üçüncü büyük partisiyiz. Vallahi hilelerinizle baş ede ede geliyoruz. Mücadele ede ede geliyoruz. Arkamızda, arkamızda jöhler pöhler yok. Vallahi nasıl yürekli bir halk var ya. Bugün M H P Grup Başkan Vekili soruyor, diyor ki ya eğer şu ilçede askerlerin ve polislerin diyor gücü fazlaysa o zaman genel seçime niye yansın diyor. Şunu söyleyeyim, halk bizden yana, polis ve asker de sizden yana. Ama küçük yerlerde değiştirebiliyorsunuz. Büyük politikalarda o polisin, askerin bir karşılığı yok. Onun için polisle, askerle ve dokunmazlıkları kaldırarak bizi susturmaya çalışıyorsanız
on beş Temmuz e, darbe girişiminden sonra yirmi Temmuz'dan sonra ne oldu? O hal ilan edildi. Ve bu O hal sonrasında da binlerce kişiyi mağdur eden kanun hükmündeki kararnameler çıkardı. Ve bu kanun hükmündeki kararnamelerle birçok insan malından, evinden, yurdundan, yaşamından oldu. Ama bunda halen, olağanüstü hal bitmiş ama halen bu tutumda ısrar eden bir akıl var bu pakette. Tam olarak özetle bu madde ne diyor? Bu madde diyor ki o halde milletin malına çok çökmek için darbeyi bahane ettik.
beş yıl süre ile mala çökme yasasını kanun hükmündeki kararname ile çıkardık. Şimdi de bunu beş yıl daha uzatıp devam ettiriyoruz maddesidir. Başka hiçbir açıklaması olamaz bunun. Devlet, örneğini anlatayım ben size. Devlet hakkınızda belli suçlardan soruşturma ve kovuşturma başlatıyor. Ve bu başlatmış olduğu kovuşturma ve soruşturma sırasında diyelim ki sizin bir şirketiniz var. Diyor ki soruşturma ve kovuşturma bitene kadar ben bu şirkete bir tane kayyumu atarım. Şimdi atamakla bitiyor mu? Bitmiyor. Günün sonunda siz beraat etseniz bile bu kayyumun sizin malınızı talan etmiş olsa bile ben bu kayyuma ceza vermem. Mali olarak bir sorumlu tutmam, adli olarak bir şey yapmam, yargılamam, denetlemem. Bir zırh koyarım. Ya birçok dünya ülkesinde bile Cumhurbaşkanına, başbakanlara, bakanlara bu yetki verilmez ya. Bir savaşta dahi bir kişiye, bir kuruma, bir yetkiliye böyle bir yetki verilemez. Bu bir akıl tutulması maddesidir diyoruz. Yine bu zihniyeti A K P hükümeti devam ediyor. Neden devam ettiriyor? Çünkü kayyum en iyi bildiği şeydir bu A K P hükümetinin. Pratiğidir, olmazsa olmasıdır. Ne yaptılar? Kürdistan coğrafyasını talan ettiler kayyumlarıyla. Şimdi de gelmişler halkın malını beş yıl daha uzatalım, bir talan da buradan yapalım diyorlar. Siz ne yaptınız? Yine bu kayyumlarınızla ne yaptınız siz? Milletin e, seçme seçilme hakkını gasp ettiniz mi? Ettiniz. Bu kayyumlarınız ne yaptı coğrafyamızda? Talan etti mi? Etti. Tesbihler, baklavalar, ye ye bitmeyen şeyler yaptı mı? Yaptı. Ha, hem oyunu gasp ettiniz, hem iradesini gasp ettiniz, hem Kürdistan coğrafyasını talan ettiniz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki soruşturması olan kişilerin de malını talan ederiz diyor. Aynı zihniyetsin zaten. Kayyum zihniyetisin ve burada oturuyorsun sen zaten. Neyse, evet, Allah'a şükürler olsun işte bu zihniyetten beslenen insanlarsınız siz. Ve bunca talana rağmen halen ısrarlı bir şekilde bu madde geçirilmek isteniyor. Neden peki? Ben size nedenini söyleyeyim. Siz buna cevap veremezsiniz. Bu uzatmanın cevabını veremezsiniz. Ben cevabını size söyleyeyim. İktidarınızı koruyabilmek için, için iradenizi tam da mafyacılara, çetecilere, bu şekilde militarizmi savunan kişilere teslim ettiğiniz için ısrarlı bir şekilde bu zihniyeti, bu aklı devam ettirmek istiyorsunuz. Ve böyle bir maddeyi de kabul edersek eğer,
Sayın Kunt Ayan lütfen tamamlayın.
böyle bir madde kabul edilirse eğer, buranın bir hukuk devleti olmadığını bir kez daha tescilleyeceksiniz. Burada aslında hukuktan bir eser kalmadığını bir kez daha tescilleyeceksiniz. Bırakın hukuk devletini, bir arada yaşayan bir grup insan bile böylesi bir zırhı, böylesi bir cezasızlık politikasını kimseye verilmesini kabul edemez, etmez. Ama sonuç olarak biz size şunu söylüyoruz. Bu kayyumcu anlayışınıza, bu talan zihniyetinize, bu halkın malına çökme isteğinize halkımız otuz bir Mart'ta sandıklara size cevap verecek. Buradan böyle atıp tuttuğunuz şeyleri de göreceksiniz. Kürdistan coğrafyasından da defolup gideceksiniz.
İç hukuk yolu meselesi bizim gündemimize Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvurulardan sonra geldi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yetkisini seksen sekizde kabul ettik. seksen dokuzda kabul ettik yargı yetkisini. O zamandan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'den yapılan başvurularla e, karşılaştı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi esas itibariyle on üçüncü maddesiyle ilgili içtihatlarını Türkiye'den yapılan başvurulardan sonra oluşturdu. Neden diyeceksiniz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne diğer ülkelerden yapılan başvurularda etkili üç hukuk yolu olduğu için bu mahkeme, bu maddeyle ilgili olarak içtihat oluşturmamıştı. Ama Türkiye'den yapılan faili meçhul cinayetler, zorla kaybedilmeler, mülkiyet hakkına ilişkin, özellikle köy boşaltmalara ilişkin, yakmalara ilişkin başvurulardan sonra on üçüncü madde içtihadıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karşılaştı ve onlarca içtihat oluşturdu, karar verdi ve içtihat oluşturdu. Ondan sonra zaten terörle mücadeleden kaynaklanan zararlara ilişkin tazminat komisyonu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önerisiyle oluşturdu. Şimdi oluşturacağımız bir iç hukuk yolu var. Bu e, kanunla, daha doğrusu kurulmuş bir tazminat komisyonuna yeni görevler vereceğiz. Şimdi bunun bir kez daha ifade ediyorum. Bir, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on üçüncü maddesine ve Anayasamızın kırkıncı maddesine uygun olması lazım. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda ürettiği içtihatlara uygun olması lazım. Yani ayıptır söylemesi, bu konuda doktora tezimi ben iki bin onda yaptım, yazdım. İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi ve etkili başvuru hakkı. Ve on üçüncü madde içtihatlarından sonra yazdım. Türkiye'de yazılmamıştı böyle bir doktora tezi ve hatta Avrupa'da yazılmamıştı. Niye yazılmamış? Çünkü Türkiye'de yapılan başvurulardan sonra bu içtihatla karşılaştı. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarını on üçüncü maddeyi ve kırkıncı maddeyi okuduğumuzda bu ihtiyaçları karşılayacak kriterlere uygun bir komisyon getirmiyorsunuz. Şimdi bugüne kadar oluşturulan komisyonlar idarenin işlem ve eylemlerine ilişkin ortaya çıkan ihlallerden kaynaklı komisyonlardı. Tazminat komisyonları. Ve şu andaki komisyon da belirli bir zamana ilişkin görev yapan ve kanunla belirli görevleri verilmiş bir komisyondu. Ama şimdi biz bu yasayla komisyonu kalıcı hale getiriyoruz. Kalıcı hale ve görevlerini genişletiyoruz. Görevlerini nasıl genişletiyoruz? İdarenin eylem ve işlemleriyle ilgili değil, yargının oluşturduğu mağduriyetle ilgili oluşturuyoruz. Yani bir yargıdan kaynaklanan mağduriyete ilişkin oluşmuş ihlalden sonra bir iç hukuk yolu oluşturuyoruz. Ama oluşturduğumuz iç hukuk yolu idari bir kurul. Yani bakanlığa bağlı bir kurul. Dolayısıyla yani bir yargıdan, yargısal bir işlemden, yani hukuk mahkemesinde, idare mahkemesinde, ceza mahkemesinde, Yargıtay'da, Danıştay'da Uzun yargılamadan dolayı oluşan bir mağduriyetten dolayı idari bir kurul oluşturuyoruz. Değerli arkadaşlar, bu olmaz. Yani bir idari kurul, bağımsızlığı ve tarafsızlığı olmayan, yargı yetkilerini kullanamayan bir kurul, yargıdan kaynaklı bir mağduriyeti değerlendiremez. İşin esasında bir yanlışlık var. Bunu ısrarla komisyonda anlatmaya çalıştık, ısrarla. Yani bir idari makam Yargıtay'da oluşan, Yargıtay'da oluşan bir mağduriyeti değerlendiremez. Nasıl değerlendirecek? Veya bir yargısal, bir hukuk mahkemesinde oluşan bir uzun süreli mağduriyeti değerlendiremez. Böyle bir yetkiyi veremeyiz. O nedenle komisyonda ısrarla söyledik. Bakın dokuzuncu maddeye aykırı, anayasanın dokuzuncu maddesine aykırı yargısal yetkiyi devredemezsiniz. Yargı makamlarının dışındaki bir makama devredemezsiniz dedik ama kimse bizi dinlemedi. Burada bir kez daha söylüyoruz. Bakın bir kez daha ifade ediyoruz. Böyle bir kurul ancak bir yargı makamı olur. Olması lazım mutlaka. Mutlaka olması lazım ama bir yargısal makam olması lazım. Şunu ifade edelim bir kez daha. Bakın, bir mazeretiniz yok. yirmi iki yıldır iktidardasınız. Yargıyı bağımsız ve tarafsız hale getiremediniz. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu açıldı. doksan bine yakın başvuru yapıldı makul süreden. Nereden yapıldı bunlar? Yerel mahkemelerin yeterince çalışmamasından, yeterince çalışmamasından, zamanında karar vermemesinden. Peki buna ilişkin olarak bir tedbir var mı bu kanunda? Yok. Dolayısıyla önce önleyici mekanizmaları ortadan, önleyici mekanizmaları oluşturmak lazım. Ama yargının hızlı, tarafsız, adaleti sağlayıcı bir biçimde bir düzenleme yapmadan şimdi sonuçları üzerine, sonuçları üzerine Anayasa Mahkemesi kararından sonra bir düzenleme yapmaya çalışıyoruz. Böyle olmaz. Bir kez daha uyarıyoruz. Bakın, Türkiye Barolar Birliği Başkanı komisyonda konuştu ve makul sürede yargılama hakkının korunması bakımından Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Selin Esen'den aldıkları bir görüşü de sonuçta komisyona sundu. O, bu görüşlerde özellikle oluşturacak bir yargısal makamın bir yargı merci olması gerektiği konusunda esaslı görüşler var. Esaslı görüşler var ama Adalet ve Kalkınma Partisi her zamanki gibi ben yaptım olduğu mantığıyla şimdi komisyondan geçirir, şimdi buradan geçirecek. Böyle olmaz. Ama geçireceksiniz. Hiç olmazsa şunu yapın. Bakın yüz seksen bin avukat var. Bu tazminat komisyonu aynı zamanda tazminat komisyonu aynı zamanda yargı işlevi görecek ve yıllarca hukuk, idare ve ceza mahkemesinde dava takip etmiş avukatlara tazminat komisyonunda avukatlık ücreti verilmeyecek. Neden verilmeyecek? İdari kurul diyorsunuz.
İdari kurul diyorsunuz. Peki avukatların bunca yıllık emeği nereye gidecek? Bunca yıllık emeği nereye gidecek? Anayasa Mahkemesi'nden alıyoruz başvuru hakkını, idari bir kurula veriyoruz ama yıllarca dava takip etmiş, emek vermiş avukatın emeğini yok sayıyoruz. Hiç olmazsa dedik ki avukatlık, avukatlık yasasına bir ek düzenleme yapalım ve avukatlara emeklerinin karşısında maktu veya nispi neyse ücret verilsin dedik. Bu da kabul edilmedi. yüz seksen bin avukatın mesleki emeği de bu kanunla sömürülmüş olacak aynı zamanda. Yok sayılacak. Bunu da bir kez daha buradan ifade ediyorum. İkinci konu çok ifade edildi. Ben de ifade edeyim. Kayyum meselesi değerli arkadaşlar. Ya arkadaşlar inanın bakın bir kez daha söylüyorum. Yani kanunları okurken elli kere bakın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin buraya getirdiği kanunları okurken elli kere düşünmeniz lazım. Şimdi bize getirdikleri kanunda, yani bu yirmi ikinci maddenin beşinci fıkrasında altı bin yedi yüz elli beş sayılı kanun hükmünde kararname geçiyor mu? Adı var mı? Bir okuyun lütfen ya. beşinci maddenin beşinci fıkrayı bir okuyun. Var mı? Bakın değerli arkadaşlar, atıf yapmışlar. Nereye atıf yapmışlar? altı bin yedi yüz elli beşe. otuz yedinci maddesini okuyun. Yani normalde gitmezsiniz o maddeye. Okuyun bakın ne diyor arkadaşlar. Saklamışlar içine ya. Böyle olmaz dedik, komisyonda da dedik böyle olmaz. Siz şimdi bundan sonra oluşacak suçlar bakımından, soruşturmalar bakımından nasıl kayyumlara güvence vereceksiniz ya? Hem de adli, idari ve cezai yönden bir koruma vereceksiniz, yastık vereceksiniz. Bunun anlamı ne? İnanın bakın bu düzenleme, bir daha söylüyorum, kötü niyetli, bakın kötü niyetli insanların aklından geçer ancak. Ne olacak biliyor musunuz bundan sonrası bakın eğer bu geçerse? Gözünüze kestirdiğiniz şirkete, holdinge el koymak için bir soruşturma başlatacaksınız. üç yüz on dörtten zaten her konuda soruşturma başlatabilirsiniz. Hiç delil olmasa bile, bile başlatabilirsiniz. Sonra kayyumu belli etmişsiniz temel sefe ve oradaki memurlara güvence vereceksiniz. Nasıl bir güvence vereceksiniz? Darbe dönemiyle sınırlı olan, olağanüstü hal dönemiyle sınırlı olan, sınırlı olan bir döneme ilişkin kanun hükmünde kararname vereceksiniz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yok yani. Olamaz böyle bir şey ama sizin aklınıza gelmiş, aklınıza gelmiş ve buraya koymuşsunuz. Bu kötülük halidir arkadaşlar, kötülük halidir. Önceden tasarlanmış bir kötülük halidir. Ve kanunlar böyle hazırlanıyor maalesef. Eğer iyi okumayan birisi olsa hiç, hiç kimse farkına varmadan geçecekti. Veya şimdi geçecek, bilmiyoruz ne olacağı konusunda. Ama bu bir kötülük halidir. Bunu iyi niyetli gerçekten vicdanına güvendiğim Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin vicdanına havale ediyorum. Bunu sorgulayın. Neden bu buraya kondu? Bize cevap veremediler. Bak açık söylüyorum. Komisyonda cevap veremediler.
Açık söylüyorum, veremediler cevap. Niye ihtiyaç duyuyorsunuz şimdi? Bu güvenceye neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Herhangi bir biçimde bu kayyumlara cevap veremediler. Üçüncü konu
Sayın Tanrıkulu, lütfen tamamlayın.
meselesidir. Bu bir sadaka değildir, bağış değildir, lütuf değildir. Bakın iki bin on sekizde çıkmıştır. iki bin yirmi birde artırılmıştır, iki bin lira olmuştur. E bunun hak temeli ele alınması lazım. Hak temeli ele alınsaydı, TÜİK'in enflasyon oranlarına göre artmış olsaydı on bin liranın üzerinde olacaktı. Ve bizim önerdiğimiz asgari ücret seviyesinde olsaydı on yedi bin lira olacaktı. Dolayısıyla bunun iki üç yılda bir önümüze gelmemesi lazım. Hak temeli ele alınması lazım ve objektif kriterlere bağlanması lazım. Bu nedenle bu önerimizin de burada dikkate alınması lazım diyorum ve bu meselelere sığ bakmamak lazım, müzakere etmek lazım, danışmak lazım ve toplumun bundan sonra oluşacağı, oluşturacağı, oluşacağı zararları önceden karşılamak lazım diyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Tanrıkulu.